Yukarı kaçak olacağından dolayı mide içerisindeki asit yemek borusunu yakacaktır. Ve bu da çocuğumuzda huzursuzluk ve beslenme reddine neden olacaktır. Ortalama istediğimiz değerimiz iki üç saatte bir emzirmek. Ama ne diyoruz? Altını çizerek söylüyorum. bir saatin altına düşmeyeceğiz. Her ağladığında biz memeye tutturursak veya biberonu tutturursak daha çok hava yutacaktır. Daha çok hava yutacağından dolayı reflüyü daha da artıracaktır. Zaten bu bir kısır döngüye biner. Herkese merhabalar. Ben çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı Doktor Ali Fuat Serpen. Sizlere bugün bebeklik dönemi reflü problemlerinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle reflü nedir? Bundan biraz bahsetmek lazım. Reflü dediğimiz şey mide içeriğinin yemek borusuna doğru kaçması olarak ifade edebiliriz. Peki bebeklik döneminde reflü görüyor muyuz? Neden görüyoruz? Ve özellikle hangi aylarda görüyoruz? Bunlardan birazcık bahsedeceğim. Bebeklerde mide kapakçığı, yani mide ile yemek borusu arasındaki kas, sfinkter dediğimiz bir kas dokusu vardır ve bu kas dokusu çok iyi olgunlaşmadığından dolayı mide içeriği çok kolay bir şekilde yemek borusuna kaçabilir. Burada aslında reflüyü ilk altı ayda sık görüyoruz dedik ya, sebebi de ek gıdalarda geçiş döneminde, yani altıncı aydan sonra ek gıdaya geçiş döneminde daha katı şeyler tükettiğimizden dolayı ve yaş ilerledikçe bu kas dokusu, mide ile yemek borusu arasındaki kas dokusu olgunlaşmaya başladığından ve o bölgeyi özellikle kapattığından dolayı aslında biz reflünün azalmasını bekliyoruz ve bir yaşına kadar da genelde geriliyor. Bebeklik dönemi reflüde aslında biz fizyolojik reflü ve patolojik reflü dediğimiz iki tür reflü var. Fizyolojik reflü dediğimiz nedir? Aslında her yeni doğan bebekte kas dokusu çok iyi olgunlaşmadığından, yani mide kapakçığı çok iyi olgunlaşmadığından dolayı yukarı kaçaklar olabilir. Ne tarz durumlar görüyoruz? Çocuklarımızda özellikle yukarı kaçağa bağlı kusma atakları. Ama bu kusma ataklarında fizyolojik reflüde, yani normal olarak beklediğimiz reflüde genelde ağız kenarından çökelek gibi veya sıvı akıtmalar, burundan sıvı akıtmalar. Burada aileler genelde tedirgin olabiliyorlar. Ama bebeklik dönemindeki reflüler eğer ki ağız kenarından, burundan sıvı veya çökelek gibi akıtıyor ise günde aslında on kere bile olsa kussa bizi aslında tedirgin etmez. Çünkü adı üstünde fizyolojik bir reflüdür. Ve büyüdükçe çocuk altı aydan sonra hem katı gıdalara geçiş hem de mide kapakçığı olgunlaşmaya başladığından dolayı bir yerden sonra azalarak geçecektir. Burada önemli bir nokta var. Çocuğun kilo alımı.
Eğer ki bebeğimiz kilo alıyor ise bu kusmalar bizi korkutmayacaktır. Ama burada patolojik reflüye biraz geçiş yapmak lazım çünkü önemli bir durum. Patolojik reflüde çocuğun kilo alımları etkilenir. Bebeğiniz kusuyor ve kilo alımları iyi gitmiyor ise bu önemli bir tablodur. Bunu lütfen gözden kaçırmayalım. Ne olur? Patolojik reflüde yukarı kaçaklar fazla olur, çocuk fışkırır tarzda kusmalar olur, kilo alımları etkilenir. Artı bununla beraber çocuklarımızda gece öksürükleri başlar. Bu çok çok önemli. Gece öksürükleri de yapıyor ise, yani çocuk yatar pozisyona geçtiği zaman kusmaların olmasa bile yukarı kaçağa bağlı çocuklarda öksürük atakları yapıyor ise ve bununla beraber bronşit dediğimiz akciğer hava yollarında hastalıklara yol açıyor ise bu işte bizim için önemli bir tablodur. Patolojik bir reflüdür ve tedavi gerektirir. Artı bununla beraber kusmaları mutlaka diğer hastalıklarla da ayırt etmek gerekiyor. O yüzden çocuğumuzda eğer ki dolu dolu kusmalar oluyor ise ve tekrar altını çiziyorum, kilo alımını etkiliyor ise ve bununla beraber öksürük atakları da yapıyor ise mutlaka bir çocuk hekimine başvurmak gerekiyor. Çünkü burada patolojik reflüde tedavi şarttır ama fizyolojik reflüde biz tedavi vermiyoruz. Peki fizyolojik reflüde özellikle ne tarz tedavi veriyoruz? Özellikle yapmamız gereken en önemli nokta çocuğumuzu biraz yüksek pozisyonda tutarak yatırmak, beslerken yüksek beslemek. Yani bu reflü yatağı dediğimiz bir tablo, bir e, yastık şeklinde bir e, yatağın veya yastığın üzerine yatırarak birazcık otuz derece kırk derece açıyla yatırmak çok çok önemli. Ve beslerken de yüksek beslemek yeterli oluyor. Bununla beraber başka ne yapmak lazım fizyolojik reflüde, özellikle tedavide? Mutlaka sık aralıklarla beslememek gerekiyor. Yani burada bebeklik döneminde gaz problemleri olabiliyor. Çocuklarda ağlama krizleri olabiliyor. Biz bebeğimizi her ağladığında eğer ki emzirirsek veya işte mama verir isek ne olacaktır? Bu sefer mide daha çok dolacak, yukarı kaçak daha fazla artacak ve kusmalar da artacaktır. Ve bu da ne olacak? Çocuklarımızda özellikle şikayet olarak sadece kusma olmayacak, yukarı kaçak fazla olduğundan dolayı huzursuzluk yapacaktır. Çünkü mide kapakçığından yukarı çıkan mide içeriği asitli olduğundan dolayı yemek borusunu yakacaktır ve çocuğumuzda huzursuzluk sebebine daha doğrusu yol açacaktır. Artı bununla beraber huzursuzlukla beraber çocuklarımızda özellikle kusmalarda fazla olacaktır. Burada önemli bir nokta, yukarı kaçak fazla olduğundan dolayı ve çocukta huzursuzluk yaptığından dolayı beslenmeyi de reddedecektir. Beslenme reddi de bizim için önemli. Çünkü çocuk beslenme reddettiği zaman bu da kilo alımlarını etkileyecektir. Ki patolojik reflüde mutlaka biz huzursuzluk bekliyoruz. Beraberinde beslenme reddi bekliyoruz. Çünkü yukarı kaçaklar fazla oluyor.
Artı bununla beraber ayırıcı tanıda neleri düşünmek lazım patolojik reflüde? Yani kusmalar fazla ise başka neleri düşünmek lazım? Özellikle alerji, besin alerjileri. Besin alerjisi olan çocuklarımızda özellikle yine kusmalar olur, huzursuzluk olur. Mutlaka besin alerjilerini dışlamak gerekiyor. Artı bununla beraber mutlaka çocuğumuzun mide bağırsak sisteminde bir malformasyon, bir anomali veya işte oradaki bir başka problem de bu duruma yol açabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Diğer önemli ayırıcı tanı da idrar yolu enfeksiyonu. Yine idrar yolu enfeksiyonunda da çocuklarımızda kusmalar çok olacaktır. Bunları da dışlamak gerekiyor. Ve patolojik bir reflü varsa çocuğun kilo alımı zaten etkilenecektir. Bu tarz durumlarda çocuğunuzda eğer ki kusmalar var ise, özetleyecek olursak kusmalar var ise mutlaka çocuğumuzun kilo alımını göz önünde bulunduracağız. Kusmalarının fışkırır tarzda mı yoksa ağız kenarından çökelek gibi hafif akıtmaları mı var? Veya buna eşlik eden bir öksürük atakları oluyor mu? Bunları veya işte sık tekrarlayan bronşitlere neden oluyor mu? Çünkü reflüde bronşit atakları da olur. Genelde bunu işte çocuklarımızda akciğer enfeksiyonu olarak düşünürler ama reflü tetikler. Ve her seferinde çocuğa antibiyotik tedavileri, buhar tedavileri verilir ve çocukta sürekli tekrarlar bu durum. Ama reflü tedavi edilmediği sürece bu durum sürekli reküren, yani tekrarlayıcı bir şekilde devam edecektir. O yüzden altta yatan sebebi çözmek çok çok önemlidir reflüde. Peki tedavide ne yapıyoruz? Az önce dediğimiz gibi fizyolojik reflüde yüksek yatırmak, yüksek beslemek yeterli. Ama patolojik reflüde altta yatan başka bir sıkıntı var mı? Az önce söylediğim gibi bir besin alerjisi, bir idrar yolu enfeksiyonu veya işte bağırsak ve e, mide ile ilgili herhangi bir problem. Bunlar var mı? Bunları dışlamak gerekiyor. Ve bununla beraber biz mide için mide koruyucu ilaçlar kullanmaya başlıyoruz. Ama rutinde dediğim gibi patolojik ve çocuğu etkileyen bir durum var ise bunlara başlıyoruz ki çocuğumuzun mide içeriği yemek borusuna, akciğerlere zarar vermesin. Çocuğun huzursuzluğuna, çocuğun beslenme reddine yol açmasın. Bunlar bizim için önemli noktalar. Bebeklik dönemi reflü problemlerinden bahsettik. Şimdi anne babalardan gelen soruları alalım. Anne babalardan gelen ilk soru, reflünün emzik ve biberonla bir ilişkisi var mı? Aslında var. Çünkü biz ne dedik? Gaz problemi olan çocuklarda basınç artacağından dolayı reflü problemi daha da artacaktır. Ve siz emzik ve biberon kullandığınız zaman çocuklar daha fazla hava yutacağından dolayı ve bu da çocuğumuzda hava yutmaya bağlı reflü problemini arttıracağını bilmek lazım. Ne yapmak lazım peki böyle bir durumda? Olabildiğince emzik biberon kullanmamak, biberon kullanmak zorundaysak sadece anne sütü almıyor ve sadece mama alıyor ise de olabildiğince gaz yapmayan, biberon akışı ona göre ayarlanmış biberonlar kullanmak daha sağlıklı olacaktır.
İkinci soru ise beslenme problemleri, özellikle yanlış beslenme ve beslenme sonrası hemen yatırma çocuğumuzun reflüsünü arttırır mı? Evet, kesinlikle arttırır. Çünkü yanlış beslenmede ne oluyor? Çocuğumuz her ağladığında, gaz problemine bağlı da yine her ağladığında biz memeyi tutturursak veya biberonu tutturursak daha çok hava yutacaktır. Daha çok hava yutacağından dolayı reflüyü daha da arttıracaktır. Zaten bu bir kısır döngüye biner. Daha çok hava yutacağı için daha çok ağlar, daha çok ağladığı için daha çok tuttururuz ve bir kısır döngü oluşacağından dolayı mutlaka beslenme sonrasında çok zorlamadan, çocuğun karnına çok bası yapmadan hafif sırtına vurarak gazını çıkarmaya çalışalım ve hemen arkasından yatırmayalım. O da reflüyü kesinlikle arttıracaktır. Üçüncü sorumuz ise reflünün bir testi var mıdır? Testle mi anlaşılır? Şimdi biz genelde klinikle, yani annenin anlattıkları ve muayeneye göre tanı koyuyoruz ama bazen arada kaldığımız durumlarda çeşitli grafilerle, radyo opak madde vererek, grafiler yaparak çocuklarda reflü var mı onu da saptayabiliyoruz. Ama çocuklar için biraz meşakkatli bir durum olduğu için ve radyasyon riskinden dolayı arada kaldığımız mecbur durumlarda yapıyoruz. Rutinde her zaman yapmıyoruz. Diğer bir soru ise biz bebeklerimizi reflü açısından ne kadar sıklıkla besleyelim? Bu önemli bir durum. Aslında biz çocuklarımızda bebeklik döneminde ilk altı ayda ortalama istediğimiz değerimiz iki üç saatte bir emzirmek. Ama ne diyoruz? Altını çizerek söylüyorum. bir saatin altına düşmeyeceğiz. Ortalama iki üç saatte bir bebeğimizi açlık hissi oluştuğu sürece emzirmek yeterli olacaktır. Diğer bir soru ise huzursuzluk yapar mı? Beslenmeyi reddetmeye yol açar mı? Evet, kesinlikle yol açar. Çünkü ne dedik? Yukarı kaçak olacağından dolayı mide içerisindeki asit yemek borusunu yakacaktır. Ve bu da çocuğumuzda huzursuzluk ve beslenme reddine neden olacaktır. O yüzden çocuklarımızda olabildiğince beslenmede çok dikkat etmek lazım. Mutlaka söylediğimiz gibi bir saatin altına düşmemek lazım. Yüksek beslemek lazım. Yatırırken yüksek yatırmak lazım. Mutlaka beslenme sonrası gazını çıkarmak şart. Bunu da söylemiş olalım. Diğer ve önemli bir soru ise eğer ki çocuklarımızın reflüsü tedavi edilmezse ne gibi problemlere yol açar? Gerçekten reflü eğer ki fizyolojik ise ve çocuk hekiminiz tanıyı koydu ise endişe edecek bir durum yok demektir. Kusmaları bizi tedirgin etmez. Ama patolojik bir reflü ise, söylediğimiz gibi işte fışkırır tarzda kusmalar yol açıyorsa, çocuğun huzursuzluğuna yol açıyorsa ne olacaktır? Tabii ki beslenmeyi reddine yol açacaktır. Bu da çocuğumuzun gelişimini etkileyecektir, bağışıklığını etkileyecektir. Artı yukarı kaçak fazla olduğu sürece çocuklarımızda özellikle akciğer problemleri, çok sık bronşitler, zatürrelere yol açacaktır. Bunu da mutlaka altını çizmek lazım. Sizlere bugün bebeklik dönemi reflüden, reflü problemlerinden bahsettim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.